Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Hızlı bir etkinlik duyurusu geliyor abi gene. Astra zaten önceden testi yapılmıştı. Açık beta değişiklikleri yapmışlar. Oyuna geliyor şu an abi. yirmi üç Haziran'la altı Temmuz arası bizlerle olacak. Savaş biletleri geliyor tekrardan. İçinde Zephyr ve Astra'ya Plus gemi tasarımı geliyor. Pusat'ın. Gayet güzel abi. Bunun harici abi ne var? Ebedi sıralaması olacak büyük ihtimal. Aynen, ebedi sıralamamız da var abi. yirmi üç Haziran yirmi dokuz Haziran arası bir bölüm. Ondan sonra otuz Haziran'da altı Temmuz arası bir bölüm. Sıralama yapılacak ebedi'de de. Bunun harici abi değişik bir şey var mı? Ee, değişik fazla bir şey. Bir tek sevkiyat üçüncü seri için altıncı kademe toplayıcılar gelecek abi. B altı, R altı, A altı gibi. Ya bunun haricinde ön yapılandırma gemileri demiş. Bunun gemilerde R on üç başlangıç yapın demiş. Roket başlangıcı. Ganimetlerde derpuan yenileme kapısının eklenmesi demiş. yüzde elli yenileme. Biraz değişiklik yapmışlar kapıya büyük ihtimal. Neymiş tarifler? İzin plus tarifin Astra maliyeti azaltıldı demiş. İlginç. Yani Astra genel ödül dengelemesi ham madde değişiklikleri yapmışlar. Bakalım içinde ne değişiklikler yapmışlar kutunun. Bakalım içinde değişiklik var mı? kırk beşe kadar aynı gibi görüyorum. Astra C P U zaten sevkiyattan yollayıp yapacaksınız abi. Polikrom istiyor bin tane, yirmi tane Josum istiyor. O şeyin oradakilerden çıkan. Kutu içeriğinde de L F üç, L F dört, B O iki, B O üç, kalkanlar, izinimiz var, A B L var. Hurdamız var abi. Hurda vermesi güzel. H var, H P, F C var. Astra gemi tasarımı çıkma şansı var. beş yüz tane Astra I T yapabiliyoruz abi bunu. Gayet güzel olacak abi. Etkinlik en azından savaş bileti geldiği için avantajlı olacağız abi. Yeni modüllerin en çok neymiş? Dimişir Pusat Zephyr'e verecek. Abi Zephyr gemisi bak. Zephyr videosu çekmiştim zaten. Zephyr videosuna iyi oldu bu. Hem Zephyr'e düşme olanağı fazla bak. Zephyr gemisini güçlendirebilirsiniz abi bu sayede. Bu etkinlikte yani bence biraz hem pusat tasarım alıp hem de biraz keyfinize bakabilirsiniz. Bu arada şeyde de bak gördüğünüz gibi Polikrom var. Savaş biletinde de yüz x roketimiz var. Oil var. İ H var zaten. Herkes İ H bekliyordu. Buradan abi İ H bekleyenlere selam olsun. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Etkinlik duyurumuz yapılmış bulunmaktadır. Bay bay. Abone olup like atıp kanala gelmeyi unutmayın abi. Discord'da zaten gelip sohbet etmemek olmaz. Bay bay.